Hayatınızda bazı şeylerin yolunda gitmediğini hissediyorsanız, sürekli çalışıyor ama yine de bir sonuç alamıyorsanız, belki de farkında olmadan, sizi fakir bırakan 10 büyük zihniyet tuzağından birinin içindesiniz. Bu tuzaklar çoğu zaman fark edilmeyen, küçük ama çok güçlü davranışlardan oluşur. Ve bu davranışlar, yıllar boyunca sizi aynı noktada tutar. Gerçek şu ki, zenginlik bir şans değil, bir düşünme biçimidir. Doğru alışkanlıkların, doğru kararların ve doğru zihin yapısının doğal sonucudur. Bugün sizinle fakir insanların yaptığı bu 10 büyük hatayı detaylıca konuşacağız. Bu hataları fark ettiğiniz anda hayatınızda büyük bir dönüşüm başlayacak. Hazırsanız, başlayalım. 1. Kazandığından fazla harcamak. Fakir insanların en sık yaptığı hata, gelir artmadan yaşam standardını artırmaktır. Maaş 20.000 ise harcama 22.000'dir. Kredi kartları doludur. Taksitler bitmez ve bu bir döngüye dönüşür. Zenginlerin yaptığı şey çok basit. Gelir artmadan yaşam standardını yükseltmezler. Tasarruf yapar, birikim oluşturur ve o birikim hayatlarını değiştirir. Küçük bir kural, elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı kazancının en az unu kendine ayır. Yokmuş gibi bir kenara koy. İkinci, kısa vadeli düşünmek. Fakir zihin anlık mutluluk peşinden koşar. Zengin zihin gelecek sonucu görür. Bugün 200 lira kargo ücreti ödememek için 700 liralık gereksiz bir ürün almak kısa vadeli düşünmektir. Anlık mutluluk için yapılan alışverişler, geleceğin potansiyelini yok eder. Zenginlerin mantığı şudur. Elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı bugün sabret, yarın kazan. Uzun vadeyi görebilen insanlar her zaman öne geçer. Üçüncü, tasarrufu sürekli ertelemek. Şimdi para biriktiremem. Gelecek ay başlarım. Zaten bu ay çok masraf vardı. Bu cümleler aslında fakirlik cümleleridir. Zengin insanlar çok basit bir kuralı uygular. Elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı önce kendine öde. Maaş hesabına düştüğü anda, küçük bile olsa bir miktar kenara koyarlar. Çünkü önemli olan miktar değil, disiplindir. Disiplin alışkanlığa dönüşür. Alışkanlık sermayeye dönüşür. Sermaye fırsata dönüşür. Dördüncü, aynı bilgiyle daha fazla para kazanmayı beklemek. Gerçek şu, aynı bilgiyle daha fazla para kazanamazsınız. Fakir zihin, ben aynı kalayım, gelir artsın, diye düşünür. Dördüncü, zengin zihin ise, elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı ben gelişirsem, param da gelişir, der. Kitaplar, kurslar, yeni beceriler. Hepsi bir yatırımdır. Kendine yatırım yapmadan para kazanmak mümkün değildir. Beşinci, zamanı değersiz görmek. Fakir insanlar en kıymetli varlıkları olan zamanı harcarlar. Sosyal medyada saatler kaybolur. Yarın yaparım cümlesi bir alışkanlık haline gelir. Zengin insanlar zamanın değerini bilir. Dakikalarını planlar, hedef koyar, küçük adımlarla ilerler. Unutmayın, elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı zamanı yöneten, hayatı yönetir.
6. Tek gelir kaynağına bağımlı olmak. Fakir insanlar tek bir maaşa bağımlıdır. Bu yüzden maaş yetmediğinde hayatları sallanır. Zenginler ise gelir çeşitliliği oluşturur. Ana iş, yan iş, pasif gelir, yatırım geliri. Bir gelir durursa diğeri devam eder. Özgürlük böyle oluşur. 7. Başkalarının ne düşündüğüne fazla takılmak. Eleştirilmekten korkmak, hata yapmaktan çekinmek, küçük düşüncelere büyük önem vermek. Bunlar fakir insan davranışıdır. Zengin insanlar çevrenin ne dediğine değil, sonuca odaklanır. Risk alır, dener, öğrenir, ilerler. Kimin ne dediği zenginliği belirlemez. Sizin attığınız adımlar belirler. 7. Başkalarının ne düşündüğüne fazla takılmak. Eleştirilmekten korkmak, hata yapmaktan çekinmek, küçük düşüncelere büyük önem vermek. Bunlar fakir insan davranışıdır. Zengin insanlar çevrenin ne dediğine değil, sonuca odaklanır. Risk alır, dener, öğrenir, ilerler. Kimin ne dediği zenginliği belirlemez. Sizin attığınız adımlar belirler. 8. Riski tehlike olarak görmek. Fakir insanlar riskten kaçar. Zengin insanlar riski yönetir. Risk olmadan büyüme olmaz. Ama hesaplanmış risk, fırsattır. Zenginler korkuyu değil, analizi takip eder. Küçük riskler sağı gösteren ok küçük sonuçlar. Büyük riskler sağı gösteren ok büyük fırsatlar getirir. Tabii ki doğru hesaplandığı sürece. 9. Sürekli tüketmek, hiç üretmemek. Fakir insanlar hayatı tüketerek yaşar. Sürekli izlemek, sürekli satın almak, sürekli harcamak. Zengin insanlar üretir, değer üretir, fayda üretir, katkı sağlar. Hayatta izleyici kalırsan kazanamazsın. Sahneye çıkman gerekir. 10. Her şeyi şikayetle açıklamak. Ekonomi kötü, şansım yok, maaş düşük, hayat zor. Bu cümlelerin ortak noktası, elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı sorumluluğu dışarı atmak. Zengin insanların ortak cümlesi ise, elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı kontrol bende. Şikayet enerjiyi tüketir. Çözüm üretmek enerjiyi büyütür. Hayatınızı değiştiren şey, olaylara verdiğiniz tepkidir. Bu 10 davranışı fark edip değiştirirseniz, hayatınız düşündüğünüzden çok daha hızlı dönüşmeye başlar. Çünkü zenginlik bir hedef değil, bir süreçtir. Doğru alışkanlıkların doğal bir sonucudur. Bugün bir adım atın. Küçük ama kararlı bir adım. Zengin Zihin ailesine katıldığınız için teşekkür ederim. Bu video hoşunuza gittiyse, devamı için takipte kalın.